Neler söylemek istersiniz PlayStation hakkında?
Ee, biraz önce değineceğiz, biraz sonra değineceğiz. Ee, şu an e, Xbox üç yüz altmıştan bahsettik biraz. Ee, Xbox üç yüz altmış bir yıl öncesine çıkmasına rağmen PlayStation üç ile yarışıyor. Ee, işte çeşitli form sitelerinde, muhakkak çeşitli hardware sitelerinde PlayStation üçün farkları, teknik özellikleri, işte PlayStation üç daha iyidir, e, Xbox daha iyidir gibi söylemler mevcut. Ee, benim e, oyun severlere e, tavsiyemse her iki makineden de, her iki konsoldan da edinmeleri, e, eğer oyun oynamayı seviyorlarsa. Çünkü biraz önce bahsettiğimiz gibi iki cihazın da kendine özel oyunları var ve bu oyunlar kesinlikle başka şekilde başka hiçbir cihazda çalışmıyorlar.
İyi de salak. Millet onun için alacak mı yani?
<clears throat> Bu oyunları oynamak isteyen ya da bu e, özellikli cihaza bağlanmak isteyenler, e, almak isteyenler muhakkak e, PlayStation üçü denemeli ya da bir, bir yerlerde e, mesela bu fuarlarda gidip oynamalı, bir şekilde denemeli diye düşünüyorum.
Oho.
E, özellikle e, Sony'nin e, yakın zamanda hayata geçireceği e, Sony Online'ın e, şu an hayatta ama yeni özelliklerle birlikte mesela bir sanal karakter yaratıp orada her türlü aklınıza gelecek sohbetten tutun, chat'e tut,
Home. Home.
Hmm.
e, chat'e kadar, oradaki küçük oyunlara kadar internet üzerinde yapabileceğiniz her şey e, için Sony altyapısını oluşturmak üzere.
PlayStation. Evet.
E, Xbox üç yüz altmışta aslında bu e, paralı olan bir özellikti.
Live. Evet.
Sony bunu bedava e, sunmaya hazırlanıyor.
Banlanma var Microsoft şeyde, Xbox.
Çeşitli sadece özel e, şeylerden, e, özel e, yüklenecek ya da e, filmlerden para kazanmayı umuyor. E, oradaki karakterini düşünün. Herkes herhalde aşağı yukarı Sims oyununu bilir, bilgisayara girenler.
Evet.
Sims gibi bir karakteriniz var. E, bir sinema salonuna gidiyorsunuz ve PlayStation'ınızdan tamamen tabii ki kontrol ediyorsunuz. Bir sinema salonuna gitti, gidiyorsunuz e, Sony Online'da ve orada e, filmler var. İstediğiniz filmi seçip tabii ki kredi ödeyerek o filmi seyrede, seyredebiliyorsunuz. Şu an için e, bildiğim kadarıyla şu an için bu yayında değil. E, hatta videolarımızda da olacak aslında. Biraz sonra e, izleyebilirsek onu da.
Evet, az sonra yeni e, oyunların videosunu, karma bir videosunu izleyeceğiz sanırım.
Evet.
E, isterseniz izleyelim. E, gerektiği yerde e, oyun üzerinde yorumlarımızı da yaparız.
Tabii.
E, arkadaşlarımız e, oyunlarla ilgili bir e, bant hazırladı. Dilerseniz bandımızı izleyelim. Bandımızın hemen ardından yeniden e, stüdyodayız.
Call of Duty four, Modern Warfare.
Çok güzel bir oyun ya. Demosu var bilgisayarda.
Ee, yeniden stüdyodayız. Ee, yeni oyunları izledik. Gerçekten de e, harikulade demek mümkün sanıyorum. Ee, PlayStation üç sahibi olmayanlar gidip bir tane PlayStation üç mutlaka alacak.
Evet, e, yani biz ne desek boş aslında. Bu görüntüler, bu oyunlar her şeyi e, ifade ediyor.
İfade ediyor. Yani görüntülere e, aldanın demek mümkün.
Evet.
E, evet, e, PlayStation hakkında sanıyorum ki son noktayı e, koyduk.
Evet.
Xbox üç yüz altmış e, nedir efendim? Xbox üç yüz altmış diyeceğiz ama e, onun öncesinde e, dersiniz tekno bilgiyi izleyeceğiz ama Xbox üç yüz altmışa e, bir giriş yapalım. Sonrasında e, çok kısa bir giriş yapalım. Tekno bilgiyi izleyelim. Tekno bilginin hemen ardından yeniden stüdyoda olacağız ama e, Xbox üç yüz altmış nedir?
Xbox üç yüz altmış Microsoft'un ürettiği e, yedinci nesil bir e, oyun konsolu. Nasıl yedinci nesil? Bundan önce Microsoft yedi tane, e, altı tane daha oyun konsolu üretmişti. Ama bu Xbox üç yüz altmış Microsoft'un göz bebeği. Sony PlayStation üçe rakip olarak çıkartmayı düşündüğü ama e, şanstan e, ve kendi başarısından dolayı bir yıl önce çıkartmayı başardığı ki otomatikman da bir pazar payı elde ettiği e, bir oyun konsolu. E, vaktimiz varsa devam edeyim.
Devam edelim, biraz giriş yapalım.
Aynı şekilde PlayStation'da olduğu gibi e, normal ve e, premium değil de premium ve core seçenekleriyle satılıyor. Hemen fiyatlardan bahsedeyim istersen. Premium seçenekleri e, <clears throat> Amerika'da üç yüz doksan dokuz dolar, e, Avrupa'da ise üç yüz doksan dokuz euroya satılıyor e, Xbox üç yüz altmışın.
Evet.
Core seçenekleri ise biraz daha e, ucuz bir sistem. iki yüz doksan dokuz dolara ve Avrupa'da da iki yüz doksan dokuz euroya satılıyor. E, dikkatini çektiği gibi e, Türkiye fiyatını vermedim çünkü Xbox üç yüz altmış henüz Türkiye'ye resmi olarak giriş yapmadı. E, tamamıyla e, korsan şekilde e, kara borsadan satılıyor, öyle söyleyeyim. E, ikinci el sitelerde yahut da eBay gibi sitelerden ancak e, <clears throat> e, elde edebiliyoruz Xbox'u. E, şu an içinde e, büyük bir sorun. E, özellikle mesela Amerika'dan gelen cihazlarda e, voltaj sorunu, e, her türlü televizyona uymaması, N T S C U'yu destekliyor çünkü Amerika'dan gelenler.
Hı hı.
E, ancak Japon versiyonunu bulursanız da bu sefer de bazı oyunları oynayamama sorununuz var. <clears throat> Avrupa'da çıkan versiyonlar ise e, eBay'de ya da e, ikinci el, bizim kendi ülkemizde ikinci el e, eşya satan satılıyor. E, aşağı yukarı fiyatları da bin beş yüz bin Y T L'den başlıyor. İşte özelliklerine göre, e, işte yanında verilen oyunlara, işte hard diskine göre fiyat üç milyara, üç buçuk milyar Y T L'ye kadar çıkabiliyor.
Evet, e, Xbox üç yüz altmıştan bahsediyoruz. Microsoft'un ürettiği yedinci nesil oyun konsolu olduğunu söylediniz ve e, yirmi yedi Kasım iki bin beşte eski nesil Xbox'un devamı olarak Amerika'da piyasaya çıktı efendim bu cihaz.
Evet.
E, Premium ve Core olarak e, ayrılmış. Zaten baktığınız zaman Core iki diyor e, işlemciler ve Core, e, bunun e, baktığınız zaman e, bir bağını kurmak mümkün mü? Neden böyle bir soru sorma gereği duydum?
Değil.
E, hemen e, şurada Kumandasına baktığımız zaman fotoğraflarda bir Windows sembolü görmek mümkün. Şu anda da e, en fazla rağbet gören e, işlemcilerden bir tanesi de Windows'u hızlı çalıştıran diye bilinen işlemcilerden bir tanesi de Core diyorlar, Core iki diyorlar.
Evet.
Bir bağlantısı var mı?
E, tam olarak aslında benzer işlemci tarzı. üç nokta iki saat frekansında e, Core Duo'ya nazaran üç çekirdekli bir I B M işlemciye sahip. beş yüz megahertz saat çarpanında çalışıyor. E, A S tarafından tasarlanmış Senox kod adlı bir e, ekran kartına sahip ki e, bu da kırk sekiz adet tümleşik shader, e, ilgilenenler için söyleyeyim. E, yani şu anki bizim ekran kartlarımızdan tamamen değişik bir yapıya sahip. E, yedi yüz megahertz <clears throat> yedi yüz megahertz saat frekans çalışan beş yüz on iki megabayt e, G D D R üç sistem belleğine sahip. E, aynı zamanda bu sistem belleğine sahip e, ekran kartı e, C P U ve G P U'ya da ortak olarak eriş, er, erişebilmekte. beş artı bir e, kanallı Dolby Digital ses sistemini destekliyor. Ve yanında da e, PlayStation üçteki e, üçten eksi bir e, özellik olarak D V D okuyucu var yalnızca.
Evet. E, dilerseniz e, tekno bilgiyi izleyelim.